Sen yoksun, yokluğun belki de bir hüzündü. Gençliğe hitabeni kelimelerle değil, yüreğimle ezberledim. Ben seni hiç görmedim, sevdim.
Sen yoksun, seni hiç duymadan hissettim. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür bir birey olmayı senden öğrendim.
Sen yoksun ama yüreğimle baktım hep sana. Hayallerimi, gülüşlerimi, özgürlüğümü sana borçluyum.
Bir tutkusun sen yüreğimde. Çünkü seni görmek mutlaka yüzünü görmek demek değildir. Senin duygularını, fikirlerini anlamak bile seni görmek demektir.
Bir türküsün sen, Çanakkale'de vatan sevdasıyla yüreklerimize tat kuran mavi gözlü devsin. Senden öğrendim en karanlık zamanlarımda dahi aklımla ışığa çıkmayı.
Baş öğretmenimsin sen. Dediklerine göre cephede dahi kitap okurmuşsun. Senden öğrendim Atatürk'üm, bilginin kılıçtan daha keskin olduğunu.
Annem dedi ki sen çocukları çok severmişsin. Bize nice bayramlar bir de kocaman bir gelecek emanet etmişsin. Ben de senden öğrendim. Çok çalışıp gelecek nesillere güzel yarınlar bırakmayı.
Geleceksin sen. Senin istikbalini göklere yazdık. Senin istikbalini alnımıza yazıyoruz. Bilim ve fen neredeyse almayı da senden öğrendik.
Yeşil görmeyen gözler renk zevkinden mahrumdur demiştin. Senden öğrendim yeşili korumayı, mavi gözlerinle sevmeyi.
İşte o kara gün, işte yüreğimde karanlık soğuk sızı. Nasıl söylerim öldüğünü? Atam sen Kocatepe'de bize bakarken, elinde tebeşir bize gülümserken, sen vatanına bu kadar aşıkken, ölen bedendir, aşıklar ölmez, Mustafa Kemaller tükenmez.
İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem, o ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur.